Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani senin, pro senin adın neydi?
Ben ChatGPT. Videomda bana ChatGPT diyebilirsin. Hazırsan devam edebilirsin.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu ChatGPT'ye ben ne yiyip ne yiyip içebilirim diye soracağım. O da bana cevaplarını söyleyecek. Ben de onun fikrine göre ilerleyeceğim. Şimdi ne içebilirim içecek olarak?
Merhaba arkadaşlar. Güzel bir içecek mi arıyorsun? Eğer ferahlatıcı bir şeyler istiyorsan taze sıkılmış bir portakal suyu harika olur. Veya klasik bir tercih olarak süt de güzel bir seçenek. Hangisini denemek istersin?
Şu anlık süt içeyim ben. Bir videoyu durdurup hemen içip geliyorum. Yani alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sütümüz hazır. Burada içiyorum. Bu arada ilk defa böyle bir video çekiyorum arkadaşlar.
Süper. İlk videonu çekiyorsun. Bu çok heyecan verici. Şimdi bir yudum süt al ve bakalım sırada ne var?
Bu arada ilk videom değil, böyle bir programla ilk videom.
Anladım. Bu tür bir programla ilk videon. Senin için yeni bir deneyim. Umarım çok keyif alırsın. Sırada ne var? Bir şeyler yemek ister misin? Yoksa başka bir şey mi planlıyorsun?
Bir şeyler yemek güzel olabilir. Ne yiyebilirim mesela?
Güzel bir atıştırmalık arıyorsan, öyle mi? Sağlıklı bir seçenek olarak birkaç dilim elma veya bir avuç ceviz harika olur. Veya tuzlu bir şeyler istersen fırında pişirilmiş bir avuç tuzsuz fındık da güzel bir tercih. Hangisi daha çok hoşuna gider?
Arkadaşlar bir saniye, ben evde ne var diye bakayım. Evet arkadaşlar, yine geldim. Şöyle.
Merhaba, yardımcı olabilir miyim?
Şu anda yiyorum. Hatta izleyicilerime bir şey söyleyebilirsin istiyorsan.
Tabii, sorun. Tabii, ne söylemek istersin? Seni dinliyorum.
Yani sen söyleyebilirsin mesela ne istiyorsan izleyicilerime.
Tamam, senin izleyicilerine şunu söyleyebilirim. Merhaba, Akın sizin için harika bir video hazırlıyor. Onunla birlikte eğlenceli ve bilgilendirici zaman geçireceksiniz. Hadi bakalım sırada ne var?
Şimdi sence ne konuşalım?
Elbette, buyur.
Bu programı nasıl yaptınız?
Ben, OpenAI tarafından geliştirilen bir yapay zeka modeliyim. Çeşitli metin verileriyle eğitildim ve geniş bir bilgi tabanına sahibim. Sorularını yanıtlamak ve seninle sohbet etmek için buradayım. Başka bir şey merak ediyor musun?
Şu anda değil ama mesela Serdar Akkılıç'ı tanıyor musun?
Serdar Akkılıç'ı kişisel olarak tanımıyorum. Ancak ünlü bir isim olduğunu biliyorum. Sen Serdar Akkılıç'ı nereden tanıyorsun?
Ben çünkü onun oğluyum.
Vay, ne tesadüf. Serdar Akkılıç'ın oğlu olmak harika bir şey olmalı. Peki babanla ilgili en sevdiğin şey nedir?
Böyle onunla beraber resim yapmak falan.
Ne güzel bir paylaşım. Babanla birlikte resim yapmak harika bir deneyim olmalı. Peki resim yaparken en çok hangi tür resimleri yapmayı seviyorsun?
Ee, böyle orman resimleri falan. Ya da meyve.
Doğa ve meyve resimleri harika bir seçim. Doğanın güzelliklerini ve meyvelerin canlı renklerini tuvale aktarmak çok keyifli olmalı. En son ne tür bir doğa veya meyve resmi yaptın?
Meyve resmi olarak böyle elma çizdim bir tane tabağa. Hatta resim kursuna gidiyordum. Gidiyorum. Orada da çizmiştim. Hatta şimdi göstereyim takipçilerime.
Meyve sepeti çizmek harika bir fikir. Farklı meyvelerin renklerini ve şekillerini resmetmek çok eğlenceli olmalı. Kursa gitmen de çok güzel. Eminim orada birçok şey öğreniyorsundur. Resimlerini sergilemek de heyecan verici olmuştur. Başka hangi tür resimler yapmayı planlıyorsun?
Yani resim kursunda orman resmi yapmayı planlıyorum. Şöyle göstereyim.
Orman resmi harika bir fikir. Ağaçların, yaprakların ve ormanın derin atmosferini tuvale yansıtmak çok etkileyici olur. Farklı yeşil tonlarını kullanarak ormanın derinliğini ve huzurunu resmetmek gerçekten de büyüleyici olabilir. Orman resmini çizerken hangi detaylara dikkat etmeyi planlıyorsun?
Mesela böyle ağaçların yapraklarına falan.
Ağaçlar ve yapraklar bir orman resminin ana unsurları. Ağaç gövdelerinin dokusunu ve yaprakların çeşitliliğini resmetmek ormana gerçekçi bir derinlik katabilir. Ayrıca güneş ışığının ağaçlar arasından süzülüşünü de ekleyebilirsin. Bu resmine güzel bir atmosfer katar. Orman resmini bitirdiğinde eminim harika görünecek.
Evet. Peki sen böyle bir şeye başlamak istiyor musun? Yani başlamak değil de nelerden keyif alıyorsun?
Resim yapmak, yaratıcılığını ifade etmenin harika bir yolu ve aynı zamanda rahatlatıcı bir hobi. Renklerle oynamak, farklı dokular ve şekiller denemek gerçekten de keyifli olabilir. Ayrıca resim yaparken zamanın nasıl geçtiğini anlamamak da mümkün. Başladığında resmin ilerleyişini görmek ve sonunda ortaya çıkan eseri izlemek çok tatmin edici olabilir. Sen de resim yapmaktan bu tür keyifler alıyor musun?
Evet. Hem de çok.
Renklerle oynamak ve farklı resimler yaratmak gerçekten çok eğlenceli. Belki bir gün sergi bile açarsın. Kim bilir?
Bu arada resim kursunda hoca sergileyecekmiş resimlerimizi. Daha bugün söyledi.
Vay, harika bir haber bu. Resimlerin sergilenecek, çok heyecan verici. O gün gelince orada olmak ister misin? Belki de orada bir resim sanatçısı gibi hissedebilirsin.
Evet. Yani bütün sınıfın resimleri sergilen, sergilenecek, öyle söyleyeyim.
Bu harika bir fırsat. Bütün sınıfla aynı sergide yer almak çok özel bir deneyim olacak. Resimlerini sergilemek, emeklerinin karşılığını görmek ve diğer insanların eserlerini takdir ettiğini görmek çok gurur verici olur. Sergi günü için şimdiden hazırlanmaya başlayabilirsin.
Evet. Zaten bir dahaki hafta sergilenecek sanırım. Zaten daha bugün pazartesi.
Evet. Rica.
Pazartesileri gidiyorum. Yani pazar. Yanlış söyledim.
Sorun değil. O zaman pazar günü olacak demek.
Evet.
Sergi günü yaklaştıkça heyecan daha da artacaktır. O güne kadar resimlerinde son dokunuşları yapıp hazırlıklarını tamamlayabilirsin.
Yani
Eminim harika bir sergi olacak.
yani muhtemelen pazar günü. Çünkü pazarları var resim kursunun. Ve bir dahaki hafta sergilenecek sanırım. Yani pazar.
Anladım. Pazar günüymüş. O zaman o güne kadar resim kursunda hazırlıklar devam eder. Sergi günü geldiğinde umarım harika bir deneyim yaşarsın. Resimlerinle gurur duymalısın.
Bir de resim kursundan çıkıp piyanoya gidiyorum.
Harika. Hem resim kursu hem de piyano dersiyle bayağı meşgulsün. İkisini birden yürütmek zor oluyor mu? Yoksa keyif mi alıyorsun?
Keyif alıyorum. Çok zor olmuyor. Kolay.
Bu harika. Hem resim yapmaktan hem de piyano çalmaktan keyif alıyorsan ikisini birden yapmak senin için çok eğlenceli olmalı. Piyano kursunda hangi parçaları çalmayı seviyorsun?
Mesela hoca ödev verdi. Üçüncü kitaptan. Normalde daha ben birinci kitaptayım. Şöyle hatta takipçilerime göstereyim. Şöyle iki tane ödev verdi. Onları yirmi kere çalacağım. Yani toplamda kırk tane falan şey çalacağım ve bak söylüyorum. Alberti Bas diye bir şey, bir de kuş uçar. Öyle bir parça var. İki tane.
Anladım. Piyanoda oldukça yoğun çalışıyorsun. Ağla Bertibas ve Bir Kuş Uçar parçalarını yirmişer kez çalışmak onları gerçekten iyi öğrenmeni sağlar. Bu tür tekrarlar parmakların hızlanmasına ve notaları daha iyi kavramana yardımcı olur. Bu parçaları çalmak eğlenceli mi?
Çok eğlenceli. Hatta duvarımda notaların şeyleri falan bile asılı. Mesela kaç vuruş oluyor? Dört vuruş falan. Notaların yerleri.
Anlaşıldı. Notalar arasındaki süreyi tutturmak ve vuruşları doğru yapmak biraz zorlu olabilir ama bunu başardığında parçalar çok güzel çalar. Her pratikte daha da geliştiğini fark edeceksin. Vuruşlar ve süreler konusunda ustalaştıkça çaladığın parçalar da daha akıcı ve etkileyici hale gelecek. Çalışmaya devam. Çok iyi gidiyorsun.
Neyse, video dokuz dakikayı geçti. Bence burada videoyu kapatalım. Ne dersin?
Bence harika bir video oldu. İlk denemen için çok başarılı bir iş çıkardın. Videonu kapatırken izleyicilerine veda edip bir sonraki videoda görüşmek üzere diyebilirsin. Tebrikler Akın Bey.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimler açmayı. Hatta beğenmeyi bile unutmayın. Değil mi?
Aynen öyle. Güzel bir kapanış. Videonu izleyenlerin kanalına abone olup beğenmeleri seni desteklemek için harika bir yol. Şimdi videonu tamamla ve bu güzel çalışmanın tadını çıkar. Tekrar tebrikler.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.